Evet arkadaşlar, az önceki yerden arazide gezerken tekrar cihazımla altın ve gümüş. Altın ve gümüşü aynı anda arıyorum. Hatta size şöyle göstereyim. Programı durdurdum. Tekrar başlatıyorum. Altın, gümüş. İkisini de aynı anda arıyorum. Cihazı kaldırdım. Ve sinyal aldık sola. Tekrar gösteriyorum. Cihazı kaldırdım. Ve sola sinyal aldım. Takip ediyoruz bakalım ne tarafa doğru götürecek bizi. Es çize çize götürüyor anten kısa olduğu zaman. Çalılıkların içine götürüyor. Arka taraftan dolanalım bakalım. Çalılıkların arkasına geçiyoruz. Çalılıkları gösteriyor ya. Çalılıkların dibini gösteriyor. Bu taraftan gelelim. Yok, tam dibi değil. Tam şurası. Ayaklarımın olduğu yerde. Derinlik ne kadar? Derinliğine bakalım. 1 metre, 1,5, 2,5, 3, 3,5, 3,5 metre. 3,5 metre derinde düşürülmüş bir malzeme olamaz. Anca saklanılmış bir malzeme olabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Boşluk. Boşluk programını çalıştırdım. Tekrar çalıştırayım. Boşluk programını çalıştırdım. Cihazı kaldırdım. Oraya doğru yön verdi. Boşluğun bir duvarı. Yukarı doğru da bakalım. Devam ediyor mu boşluk?
Evet, boşluğun köşesi. Odanın köşesi. Niye oda diyorum? Düz götürüyor. Diğer köşe. Buraya gidemiyoruz. Şu taraftan bakalım. Boşluğun diğer duvarı burası. Şu şekilde gidiyor. Şu şekilde bir boşluk var. Şurada 3,5 metrede altınla gümüş, altın ve gümüşe baktık biz ama hangisi var acaba burada? Biz buraya altın ve gümüşle geldik. O yüzden biraz yana geliyoruz. Tek tek bakacağız. Altını çalıştırdık. Cihazı kaldırdık. Tepki yok. Sağ tarafa tepki yok. Bu sefer gümüşü çalıştırıyoruz. Cihazı kaldırdık. Evet. Gördünüz mü? Bunu demek istiyorum. Şimdi şunu söyleyeyim size. Aynı anda altın, gümüş, bakır, bronz. Dördünü de aynı anda arayabiliyorsunuz. Sizi bir noktaya getirdiği zaman tek tek eliyorsunuz hangisi var diye. Önce altına tıklıyorsunuz. Cihazı kaldırıyorsunuz. Köklerin dibine tepki yok. Hatta biraz ilerleyin böyle, yine tepki yok. Bu sefer gümüşü çalıştırıyorsunuz. Biraz ilerleyin. Yani gümüşe tepki var, altını yok. Şurada bir oda var. 3,5 metre derinliğinde. Gümüş var. Bir de bakalım kemik var mı? Boşlukta kemik var mı? Evet. Boşlukta da kemik var. Gösteriyor. Şuradan bakalım. Aynen. Boşluğun şu noktasında da kemik var. Şurada gümüş var. Şurada kemik var. Boşluğun duvarı da şöyle geliyor.